İyi akşamlar sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Bugün biraz ortam değişikliği yaptım. Hem saat değişikliği de yaptım. Hem bugün evde olmamızın vermiş olduğu etkiyle karantinanın ilk günü. Bugün de bu şekilde hem bir farklılık yaratmak hem de konuşacağım konunun kitapla alakalı olması nedeniyle de farklı bir konsept yaratmak istedim. Bugün şöyle <laughs> biraz zor bir gün geçiriyoruz, zor günler geçiriyoruz değil mi? Yani son dönemlerde yeniden sokak yasaklarının başlaması, karantina kurallarının uygulanması hani ister istemez hepimizi sarstı değil mi? Yani bu alışık olmadığımız, insan sosyal bir varlıktır. Dışarıya yönelik yaşar. Özellikle biz Türk milleti olarak etkileşim halinde olmayı seven bir halkız. Bu kısıtlamalar tabii bizim yine sağlığımız ve toplum güvenliğimiz ve geleceği için biraz daha sabır göstermemiz gerekir diye düşünüyorum. Tabii evde geçirdiğimiz günlerde de yani kendimize göre bazı faaliyetler buluyoruz. Ama bence bütün bu olumsuzluklardan uzaklaşmanın en güzel yolu kitaplara odaklanmak ve kitap dünyasında kaybolmak ve dışarıdaki bütün negatif etkilere kulaklarınızı tıkamak için bence en güzel yol kitaplara yoğunlaşmaktır diyorum. Bugün de bununla ilişkin benim çok değerli kardeşim Yamaç Erdoğan'ın yeni çıkardığı Bilgelik Aforizmaları adlı kitabıyla ilişkin bir konuşma yapmak istiyorum. Yamaç kardeşim çok genç bir arkadaşımız. 1993 doğumlu, Konya doğumlu bir arkadaşımız. Şu an sosyoloji bölümünde okuyor. Ve ben onunla sosyal medyada çok geniş bir kitap grubunda tanıştım. Benim kitaplarımla ilgili olsun, diğer kitaplara çok çok ilgisi olan, büyük bilgisi olan bir arkadaşımız ve altyapısı çok güçlü, bilgi donanımı çok güçlü, ifadeleri çok güçlü olan bir arkadaşımız. Tabii kitap çıkardım deyince de ben hiç şaşırmadım. Şu an ikinci kitabı daha yolda. O da geldiğinde de onunla ilişkinde bir konuşma yapmayı düşünüyorum. Şöyle yani kitap günlük konuşmalardan ama şöyle yani bizim günlük kavram karmaşamız, yani şu an Türkiye'de yaşadığımız en büyük sıkıntı kavram kargaşasına düşmek. Yani konuştuğumuz konulardaki birçok kavramın altının boşaltılması. Yani bunlar nedir? Aile kavramıdır, adalet kavramıdır, sevgi kavramıdır, dostluk kavramıdır. Bunların altyapıları yani değer anlamında da boşaltıldığı için bazı konularda anlaşma konusunda çok çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Birbirimizi anlamıyoruz. Ya da ötekileştirme dili kullanıyoruz. Benim anladığımı karşı tarafta anlamadığı zaman, benim kullandığım dili karşı tarafta kullanmadığı zaman büyük büyük çatışmalara sebep oluyor. Ve toplumun genelinde bir gerginlik yaratıyor. Yani özellikle son yıllarda, yani onlu yıllarda, 20 yıldır Bu kargaşayı çok fazla yaşıyoruz. Bu da neden? Birçok şeyi sorgulamamamızdan, çok kitap okumamamızdan, kitabı okusak bile hakkıyla okuyamamamızdan ve içeriği boş kitaplar okumamızdan. Yani bu da tabii toplum olarak bizi yönlendiren eğitim olsun, aile yapımız olsun, bu konuda yeteri kadar eğilmediği için ve okuldaki eğitim sistemimizin tamamen ezbere dayandığı için ne yazık ki unuttuğumuz bazı gerçeklerimiz var. Ve felsefeyi de ne yazık ki hayatımıza aldığımız bir alan değil. Yani safsata olarak düşünüyoruz, kafamızı karıştıran bir süreç olarak düşünüyoruz. Ben bu felsefeyle ilişkin ayrı bir konuşma yapacağım. O yüzden burada çok fazla detaya girmek istemiyorum. Yamaç kardeşimiz de yani bu felsefe anlamında altyapısının çok dolu olduğunu gösteren bir kitap yazmış. Ve 50-60 sayfalık bir kitap. Bütün bu kavramlara ait düşüncelerini ama çok özgürce, yani ortalığı bulandırmaktan korkmamaktan, hani dönemimizin suya sabuna dokunmayan kitaplarına yazıp internetten kopyala yapıştır şeklinde yazılmış kitaplardan çok çok farklı ve etkileyici bir kitap. Yoksa kolay kolay hani hiç kimsenin kitap hakkında böyle bir konuşma yapmam. Yani inanmadığım, bilgisine ve altyapısına inanmadığım hiçbir kitapla ilişkin konuşma yapmam. Ve Yamaç kardeşimize de bu konuda güvendiğim için böyle bir konuşmayı ve tanıtmayı ben kendimce yapmayı düşündüm. Ben kitapla ilişkin bazı bölümler okuyacağım burada. Yani o kaleminin gücü ve hayata bakış açısı, insanlara bakış açısı, bazı kavramlara bakış açısı ne kadar besleyici, yani ruhunun ne kadar zengin olduğunu, yani bazı ruhlar öyledir. Yani yaşı çok genç olsa da hani geçmişten getirdiği ya da altyapısından getirdiği birçok şeyde ekleye ekleye gittiği için zenginleştirerek gider. Ve bu durmaz, bu bir yolculuk. Yani geçmişte başlamıştır ama geleceğe de taşınan bir yolculuktur. Ve ben Yamaç kardeşimizin bu anlamda önünün çok çok açık olduğunu düşünüyorum. Ve kitabıyla ilgili de kendisine başarılar diliyorum. Birkaç bölüm okuyacağım, sizleri de çok fazla sıkmadan. Hani kitapla ilgili bir öngörü olmanız açısından ama bu karantina günlerinde gerçekten düşünmek için çok birebir iyi bir fırsat. Yani o genel geçer, sabun köpüğü gibi olan konuların haricinde hayatımızın temeli olan kavramlar üzerine kafa yormamız bence şu dönemlerde en güzel ilaçlardan birisi ve kendi kendimize de yüzleşmemiz açısından çok çok önemli diye düşünüyorum. Evet, ilk paragrafı sizlere okumak istiyorum. Yaratıcı dahi irade ve akıl vererek insanı özgür bırakmış. Özgür yaratılan insan neden başka insanlara veya onların kurduğu sisteme köle olmayı tercih eder diye bir soru sormuş. Kimse efendi doğmaz. Onu efendi yapan köleliği kabul edenlerdir. Zengini zengin yapan veya ünlü ünlü yapan yine aklını kullanmayan halklardır. Dünyanın servetinin birkaç ailede olmasının sebebi o aileler değil, onları efendi kabul eden toplumlardır.
Her insan değerlidir ve dünyanın efendisidir. Keşke tüm insanlar özgürlüğünün farkında olsaydı ve kimse aç, fakir, evsiz kalmayarak insanca yaşamasaydı. <laughs> Yani buradaki insana yaklaşımı, yani bizim en temel hakkımız olan özgürlüğü ne kadar güzel dile getirdiğini, yani ben birkaç kere okudum ve hala da keyif alıyorum. 2 gündür okuyorum, tekrar özümsemek ve bunları aktarmak için ve çok büyük keyif aldığım bir kitap ve pasaj oldu. Tabii o kadar çok değerli yerler var ki ben en çarpıcı olanları kendimce buldum ve bunları size aktarmak istedim. Diğeri de hayatla ilgili. Bir dakika, sayfanın yerini bulayım. Gerçek olmayan bu dünyada renkler bile yok. Dünya aslında karanlık ve hepimiz bu yalan dünyada rüyadayız. Hepimizin farklı hayalleri vardır. Bu yalan dünyada herkes tektir. Sadece bizler birbirimizin rüyalarındayız. Gerçek bilgi nedir? 2 çarpı 2 eşittir 4 doğru bilgi midir? Biz bunu böyle kabul ettiğimizden dolayı mı doğru? Benim bunları söylediğim bile doğru olamaz. Çünkü ben gerçek bir alemde değilim. Siz de gerçek değilsiniz. Bu alem sanal alem. Gerçek olmayan dünyada sahte alemdir. Peki doğru bilgi nedir? Ölüm uyanış mıdır? <laughs> Burada da bayağı bir kuyunun dibine inmiş gibi hissediyor insan kendini. Böyle bir suyun altında kalmış ve sarsılmış gibi hissediyorsunuz. Yani gerçekten ben tebrik ediyorum bu arada Yamaç kardeşimizi ve çok güzel bir pasaj. Ve son vurucu darbeyi de aşkla yapıyorum. <laughs> Burada aşkla ilgili çok güzel bir pasajı var. Bundan da çok çok etkilendim. Aşk vazgeçmektir, vazgeçmemektir. Aşk samimiyettir, aşk sadakattır, aşk merhamettir. Aşk mecburiyettir, aşk emanettir, aşk yanmaktır. Yanacağını bile bile ateşe uçmaktır. Aşk ikiyken bir olmaktır. Bunlar sende yoksa kusura bakma, sen aşık değilsin. Bu da günümüzün yine çok yanlış değerlendirilen, yani altyapısı çok yanlış kurulan aşk kavramı. Yani basitleştirilen, o yüce duyguyu tamamen yok eden yaklaşımlarımız, tüketim alışkanlığımıza kurban gidiyor gibi tükettiğimiz aşklarımız, o sevginin derinliğinden yoksun kalışımız aslında bizim için çok çok büyük kayıplar. Yani bu tür şeyleri düşündükçe aslında değer kazanacak. Yani biz değer vermediğimiz için, altyapısını kurmadığımız için bazı şeyler çok boşa ve açığa gidiyor ve biz ne zaman çalışırsak ve ne zaman, çünkü insan zihni çok çok zengin, yani insan dünyası çok çok zengin. Bunu istediği zaman kurabilecek zenginliğe sahip. Bizim ruhlarımız da buna çok elverişli ama bunu tabii ki her işte olduğu gibi de istemek gerekiyor diyor <laughs> sevgili arkadaşlarım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlere iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize de çok iyi bakın.